Diewro'yla yepyeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir efendim. Arkadaşlar bugün yeni mod geldi. İlk inişimizi yapıyoruz. Arkadaşlar ilk iniş değil, ikinci iniş. Tamam, o gitti. Bırak offline. Ah be kardeşim. İlk maçında da havada ölmezsin. Ulan yarasaymış. Ya arkadaşlar buradan bakamıyorum ben adama ya. Allah düşüyorum. Neyse. Loot yapalım. Arkadaşlar yeni moda ben bayıldım. Bir maç oynadım ama o bir maçta bayılmayı başardım. Bu arada rank videosu yok şu an. Sebebi sezon sıfırlanmadı. Şöyle ranklar bir sıfırlansın, tekrardan Fatih Ligi'ne doğru kasmaya başlayacağız. Ama bu kez Fatih olabiliriz diye düşünüyorum. Biliyorsunuz geçen sezon Fatih olamamıştık ama inşallah bu sezon Fatih'e doğru adım adım ilerleyeceğiz. Adam geldi. Tam baygın. Çektim onu. Daha adam vardır. Yalnız bu yeni mod akar ha, ben size söyleyeyim. Abi değişiklik ya harbiden. Şu an gözüme çok güzel geldi. Adam burada. Kardeşim direkt rushlanmaz öyle, sakin ol. Bu arada ben Scarlet'e geçeyim bence. Yoksa öleceğiz. Burada bir şey var böyle, bu ne? Alçat ha, asansör. Tamam bunu da vurduk. He. Güzel. M dört. M dört aldım. Bu arada arkadaşlar hemen aşağıdan beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın efendim. Bu botmuş. Sesler biraz karmaşık geliyor arkadaşlar. Seslere alışmak lazım. Yani yeni oynayanlar fark edecektir. Üstten mi geldi? Alttan mı? Nereden geliyor? Aa, yukarı çıkıyor. Çık bakayım yukarı. Tamam, bunu halledeceğiz. Geldi. Ah be kardeşim. Öyle her yere rastgele çıkmayacaksın. Yalnız çok karışık arkadaşlar. Ya şu an ambarda mıyız? Neredeyiz? Ben anlamadım. Geçen maç oynuyordum. Adam biri öyle bir fısmış ki. Orayı size göstereceğim. Kullanırsınız. Önümde. Ben zıplaya zıplaya gireyim de duymasın beni. Ya mermi bitti ya. Ah be. Evet arkadaşlar haritayı açtığımız zaman hatırlarsınız önceden bir tane kış modu vardı. Aynı onun mantığında şöyle hem stall burada hem de şurada bir quarry vardı. Quarry'nin orada bölge var. Ana bölge.
Şu mavi yerlerde o küçük bölgeler. Şu haritada çıkan ne ben çözemedim daha. Onu da beraber çözeceğiz inşallah. Şimdi şuradaki bölgeye bir atlayayım. Buradan biraz loot yapıp çıkarız. Rush yaparız. Ben de size biraz modu göstermek istiyorum zaten. Hemen böyle full artı full rush yapmaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar modda bazı böyle şırıngalar var. Böyle şırıngayı enjekte ediyorsunuz vücudunuza. Sizi kurt adama dönüştürüyor ya da vampire dönüştürüyor. Bulursam göstereceğim size. Önce bulmak lazım. Yani genel olarak ben modu çok sevdim bu arada. Harbiden güzel mod yapmışlar. Okyanus moduyla kıyaslayamam. Çünkü henüz daha yeni başladığı için. Aa. Lan bir an zombi gibi bir şey sandım ha. Adammış. Dur bakayım oraya bir bomba atayım. Şöyle bombayı rastgele atacağım. Patlar diye düşünüyorum. Patlamadı. En son şunun içine girmişti biri. Aa, mühürlü sandık var. Neymiş bu? Ne oldu? Oyun otuz saniye içinde daralacak dedi. Vallahi anlayamadım ne işe yaradığını. Aa, adamı gördüm. Arkadaşı gelirse onu tutar. Ben de bombayı alırım. Arkadaş şunun içinde galiba. Aa, bir dakika. Tam öldü o. Dışarıdan iki kişi geldi böyle. İki... Araba geldi. İki tane araba geldi. Duracak. Aa, üstüme gelecek. Yapma, sıkıntı. Tamam, bunlar gitti. Burada bir kişi daha vardı ya. Onu anlayamadım. Garanti pusuyor bu arada. Arabaya binip gitsek mi? Ne yapsak? Aa, kurt var burada. Bu neymiş arkadaşlar? Mühürlü sandığın olayını bilen varsa yazsın. Ne oluyor? He, tamam. Kurt ruhu sakinleştirildi. Arkadaşlar. Bak şu an bir tane kurdu sakinleştirdik. Dört tane kurt var haritada. Bu dört tane kurtu sakinleştirip şey yapacağız. Ha bak. Aynen burada. Mesela bunu kovalayacağız böyle. Bu direkt gidecek. Hadi git. Güzel. Şu mühürlü sandığı bir daha kullanacağım. Ha, bunları mı kırıyoruz?
Başka başka nerede var? Diğerini göremiyorum. Yani çok mantığını anlamadım şu an. Çözmeye çalışıyorum. Ama güzel bir şeye benziyor yani. Ha şunu da kıracağız. Bir tane de şurada var. Oba, ne oluyor? Gizli ruhları yok et, başarılı olsan başarılı öğeyi kullanarak sandığı aç. Vallahi anlamadım. Mühürlü sandığı bir daha kullanacağım. Aa tamam. Tamam, mühürlü sandığı kullandık şu an. Biraz önce basınca havaya bir şeyler atıyordu. Arkadaşlar ilk kullandığınızda böyle havaya kırmızı şeyler geliyor. Onları vuruyorsunuz. En sonunda da sandığı yere koyup açıyorsunuz. Mantık bu şekilde. Şimdi bu kurt, kurt mantığını da çözelim hemen. Ya şu an tamamen size göstermek için yapıyorum. Ben de bilmiyorum. Beraber öğreniyoruz. Kızıl kristal var. Bu ne işe yarıyor? Valla bu ne işe yaradığını bilmiyorum şu an. Bakayım. Aa bu ne? Meydan oku. Ne oluyor? Ne oldu? Drakula'nın ortaya çıkmasına ne? Drakula mı geliyor? Allah arkadaşlar. Ben ne yapacağım? E ben şimdi ölürsem ölüyor mu direkt? Bakalım ne olacak? Geçmiş olsun. Drakula baba yapma. Ben bunu nasıl vurayım arkadaşlar ya? Gözünü seveyim. Abi her seferinde hasar vuruyor. Olmaz böyle, olmaz. Kurtuldum. Drakula baba. Allah. Kurtul kurtul. Yok abi ben bunu vuramam. İmkanı yok. Kaç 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 kaç, bir kit basalım. Sakin dostum. Baksana abi adam yedi yüz metreden vuruyor. Haydi Drakula bize mi iş koyun kardeşim? Hay bundan çıkamıyoruz da. Mermi yetmeyecek ki. Oğlum bir kit basma vakti ver ya. Yok arkadaşlar bu imkanı yok, bunu vuramam ben. Mermi yetmeyecek. Bunu ancak takımla öldürebiliriz. Vallahi mermi yetmedi. Aa yakalattırmadım.
Face me, cowards!
Mermi yok ki. Bu ne? Çıksak mı? Yok abi ben bunu alamam.
Dur aga aga dur. Aha öldük. E ne oldu, benim loot da mı gitti şimdi? Sen şaka mısın ya? Arkadaşlar benim orada bir sürü lootum vardı. Geri gideceğim. Ben nereden bileyim böyle olduğunu? Yani kısacası Dracula'yla Dracula'yla savaşmayın. Ölüsünüz. Ya burayı ancak takımla temizleyebiliriz ya da çok böyle dört yüz beş yüz mermimiz olması lazım. Şu an bende mermi yok. Önüme bir adam çıksa muhtemelen ölürüm. Arkadaşlar bu maçı gameplay değil de böyle size modu tanıtıyormuşum gibi düşünün. Tanıtım videosuymuş gibi düşünün. Çünkü henüz ben de çok bir şey bilmiyorum. Yani bayağı bir oyalandık. otuz kişi kalmış. Şimdi burada ne oluyor onu da bilmiyorum. Bir bakalım buraya. Burada bir şey var arkadaşlar böyle. Bu ne? Kanı kılan sandığı. E... Ne? iki dakikası mı var? Ne işe yarıyor bu şimdi? iki dakika sonra burası aktifleşecek. Ne olacağını ben de bilmiyorum. Beraber izleyip göreceğiz. Ha bu arada şöyle bir silah gelmiş. Çift M P yedi diye. Zaman tükeniyor dedi, gitti. Ne oldu? Ben anlamıyorum ki abi bu ne? Dürbün açamıyoruz bunda. Böyle değişik bir silah arkadaşlar. Hadi bakalım çıkalım. Aa araba geliyor. Ah lan vuramadım ya. Arkadaşlar ikinci maçta size bir şey göstermek istiyorum. Bak şu mavi yer var ya, buraya atlayacağım şimdi. Bizi bölgeye ışınlayan bir tane ilaç mı ne var ya, o portal. O portalla beraber direkt bölgeye ışınlanacağız. Yani mavi inmek bana daha mantıklı geldi. Şimdi buraya inip şuraya ışınlanacağız. Direkt. En uzak bölgeye ışınlıyor galiba anladığım kadarıyla. Biraz önce bir denedim. Oluyor mu diye, harbiden de oluyormuş. Şimdi buradan bir tane portal bulacağız. Ondan sonra oraya gideceğiz. Buraya da gelenler oluyor bu arada. Aynen bayağı kalabalık. Tam bunları da vururuz ya, sıkıntı yok. Oğlum silah lazım. Adamların hepsi buraya geldi. Gel kardeşim gel. Şu bir. Şu iki. Var mı başka? Hadi seni bir çekeyim ben. Geliyor bir tane daha. Kardeşim silah yok, silah yok. Ben de bulamadım. Tam bu da gitti. E biz sadece S K S oynayalım. Adamlar silah bulamadı.
Bak silah buradaymış, gördün mü? Güzel. dört kill'le başladık. Önümdeki adamı da indireyim hemen. Önümde ateş ediyordu biri. Geldi. Tamam bot. Yalnız ateş eden bot değildi. Aa, havadan düşüyorlar hala. Scarlet'e geçmenin vakti geldi. Hop. Aa, gördüm. Yalnız benim hassasiyetler bozulmuş. Ben sprey atamıyorum. Tam o da gitti. Bir tanesi buradaydı bak, pusuyor kesin. Birader neredesin? Neyse oynadım buraya. Burayı bir halledelim önce. Aa, kızıl anahtar buldum tamam. Hemen ışınlanacağım arkadaşlar. Şu killerimi çekeyim. Direkt bölgeye geçelim. Bir dakika, kaldırıyor herhalde. Aa, sağdaymış. Lan. Birini baydı. Kimi baydın sen? Allah. Oy, korktum. Çektim acaba? Ha, şurada. Arkadaşlar harbiden hassasiyet yok. Bir dakika. Abi üç ne? Bu, bu üç değildi benim. Bu da yedi idi. Hem siz de böyle görmüş olursunuz arkadaşlar hassasiyetimi. Lazerde on iki. Hadi on üçte. Tamam, şu an iyiyiz. Şimdi planımıza geçiyoruz arkadaşlar. Hemen şunu kullanıyorum. Direkt bölgeye ışınlanacağız. Bu arada on kill çok iyi. Bak. Yani bölgede rekor gelebilir şu an. Bence bayağı iyi başladık. Taktiğimin çok iyi olduğunu düşünüyorum. Evet, bölgede beş kişi var. Bunları da halledersek iyi bir kill alırız. Bu ne işe yarıyordu? İnşallah Drakula'ya gitmiyoruzdur. Aa, Drakula'ya gidiyor. Yok arkadaşlar, ben Drakula'ya gitmek istemiyorum. Aa, ulan tipe bak. Ulan ne işin var senin orada? Adamı çıktığı yeri görüyor musunuz? Mod başta başlamaz bulmuşlar taktiklere. Aşağı düştü. Ulan ulan ulan. Canı bir. Sen de bir yan bakayım. Geldim. Gel. Abi burada tek yön mü var?
Burası tek odaymış arkadaşlar. Şöyle bunu yakalım o zaman. Çıkışı yok gibi duruyor. Dur patlatacağım. Hop. Boom. Ya kardeşim. Bu işler böyle. Adam yukarıda. M dörde geçeceğim. Arkadaşlar ortaya açıyorlar galiba. Ha ortaya açmışlar. Kardeşim ben şu canlanmayı bir alabilir miyim? A V M vardı arkadaşlar, onu da alacağım. Aslında bir Groza A V M yapabiliriz ya. Bunlar mı açmış ortaya anlamadım. Geliyor önümde. Tamam bu da baygın. Bot değil bu arada. Bence burayı bir temizleseydik. Atla geziyor atla. Tamam A V M'yi alıyorum. Groza'yı da alacağım arkadaşlar. Bu arada loot'u güzel veriyormuş. Onu sevdim bak. Geliyor. Aynen buradan gelecek. Hadi gel. Yok adam gel gelesi yok. Bomba atıyor bana. O ne attı bana? Bomba. Boom. <laughs> Yat aşağı mı? Sen yat. Ya yattın mı aşağı? İsme bak isme. Güzel isim ha. Yat aşağı. Evet arkadaşlar şimdi buradan çıkıyoruz. on beş kille. Keşke ışınlanma diye bir muhabbet olsaydı. Ya da varsa da ben bilmiyorum arkadaşlar ışınlanmayı. Hemen bir vampir enjekt edelim. Ya bunu kullanmayacaktım da neyse kullandık gene. Aha at gidiyor. Arkadaşlar adam fişek atmış bu arada. Dur bakalım vurabileceğim mi? Bu vampir özelliği ne işe yarıyor şimdi? Kardeşim vurma sen bileyim dur. Adam beni duyamadı. Ay nerede çıktı sen? Lan az daha alıyor da. Hemen ona gidiyorum bak. Şu an vampir var ya bende arkadaşlar bak canını toplayabiliyorum. Bir yandan loot yapıyoruz bir yandan can topluyoruz. Çok iyi. Tamam, P doksan almayacağım. Groza'ya devam. Bedavadan can aldık ya. Bak bu özelliği sevdim ha. Hemen şundan da alacağız mesela. Bak canı dolduracak direkt. Evet can şu an full. Hadi bakalım şu ata binelim devam edelim. Şimdi arkadaşlar ben bu, bu attaki işi çözdüm bak. bire basıyorum mesela. Ateş edebiliyorum. Bir daha bire basıyorum yine koşmaya devam ediyorum. Ama işte yavaşlıyor. Yani tam bire basarken koşmaya da basmam lazım. Onu anladım. Aa sağdan bir şey gidiyor. O ne? Vampir. Aha.
Bir dakika drop açacağım. Son adam oynayacağım. P doksan var. Allah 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 Allah. Hayır hayır hayır. Lan öldüm be. Ya abi ya. Binmeyeceğim. Ata da binmeyeceğim. Vampir de kullanmayacağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Direkt şu evin üstüne atlarsam vurabilirim onu. O hala aynı yerinde beklemiyordur herhalde değil mi? O kadar da değildir. Benim loot'a garanti gelecek bu arkadaş. Ha gördüm. Lan bu da gerçek adam. Seni indireceğim ama dur önce öbürü neyse. Bir tane drop'un arkası da var. Bunda canlanma gibi bir şey var arkadaşlar. Dur. Bomba falan yok mu ya? Şu adamı sisleyip loot'unu alacağım. Adam drop'un arkasında pusuyor biliyor musunuz? Ver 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 ver. Kişisel şok cihazını aldım. Tamam, kişisel şok cihazı aynı bu arada, tamam. Adı değişmiş mi diye bakacağım, bekle. Adı değişmemiş. Görüntüsü değişmiş arkadaşlar kişisel şok cihazının. Gideceğim loot'uma, öleceğim. İyi izle. Ayar ediyor bu adamlar ya. Ha? Kime sıktı bu? Kim bilir nereden çıkıp vuracak. Ver şunları, ver ver ver. Tamam, Groza'mı geri aldım. A V M de geri alıyorum. Ata binmeyeceğiz diyoruz mecbur. Nerede bunun arkadaşı? Allah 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 Allah, bak yine vuracak. Ulan bıktım be sizden be. Şu kilimi ben bir çekeyim. Bu arada değişik değişik bir şeyler oluyor arkadaşlar. Harbiden anlamadım. Allah. Tamam, vampire bir dönüşelim. Nereden bakıyor? Aklımda bir şeyler var. İnşallah yaparım. Yani yapamazsam gerçekten bu modu hiç sevmemiş olacağım. Onu söyleyeyim.
Aa gördüm adamı. Sudan yüzüyor. Abi iptal et şunu bak bak. İptal et. Nereden edeceğim? Ya bırak vallahi bırak. Olmaz böyle. Bak çık tuşu yok. Nasıl normale döneceğim? Arkadaşlar vallahi olmuyor ya. Al işte gene öleceğiz. Allah Allah. Kardeşim gözünü seveyim işine bak. Yok abi çık tuşu falan yok. Ya nasıl kullanacağımı anlayamıyorum. Aha. Ne yapacağız şimdi? Son bir kez daha kullanıyorum buradan çıkmak için. Ayar oldum. Vallahi ayar oldum. Yani arkadaşlar o kadar kullanışsız ki anlatamam. Şura uçacağım. Bir daha da bunu kullanmam. Anca böyle zorda kalırsam havaya uçmak için falan. Gördüm seni. Aha da yakaladım. Yani mod hakkındaki düşüncelerinizi kesinlikle yorumlara yazın arkadaşlar. Yani siz görmediniz muhtemelen de ben şu vampir yüzünden, at yüzünden yani bedava kaç sefer öldüm. Ha? Gene at geliyor bak. Şunun yavaşlığına bak abi. At dediğin uçar uçar. E, öl artık be kardeşim. Oy, ne yapıyorsunuz? Çık bakayım kafayı. Kafayı çık çık çık. Adamda M yirmi dört var arkadaşlar. O yüzden çok sabit piklemememiz lazım. Alan dışılar gelecekler. Hadi yedi. Bir tane bayarsam oynayabilirim. Çok kasıyor bak, biri gelebilir. Aa, araba geliyor. Aha. Oy, ne vurdum? Şu buggy'de aynı bir vuruş yapalım mı? Yalnız kirimi çekecekler. Ona izin vermemem lazım. Gözükmüyor ki. Arkadaşlar valla toprak var herhalde orada. Ya motora kaldık ya. Yalnız çok güzel vurdum ha. Şu an modda ata yaptığım en iyi vuruş bu. Yazın.
Ha geliyor. Vururum. Vuramam. Mermi yetmeyecek. Ulan hala geliyor bunlar. Şaka mısın mübarek? Ya yapma. Hayır ya. Onu da vurdular. Arkadaşlar. Öldük ya. Yapacak bir şey yok. Vallahi elimden geleni yaptım arkadaşlar. Moda biraz daha alışmamız lazım. Evet arkadaşlar, yirmi dört kill üç bin dokuz yüz altmış bir hasarla çok güzel maçtı. Keşke size winli bir maç izletebilseydim. Zamanım kısıtlı olduğu için mecbur win almadım. Ama güzel bir maç izletmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Sezon sıfırlanınca yine ranka devam edeceğiz. Onu da söyleyeyim. Zamanım nasıl kısıtlı arkadaşlar. Bu mod geldiği an ben video çekmeye başladım. Şu anda geç bir saatteyiz. Yani bunu yarına yetiştirmem için sadece bu videoyu koyabiliyorum. Yani win almak için uğraşırsam muhtemelen videosuz bırakacağım sizi. O yüzden videosuz bırakmamak için. Bence gayet güzel bir maçtı bu arada. Sadece win alamadık. Araba sesi gelmedi. Yani onu da söyleyeyim. Araba sesi falan yok. Ya oyunda birçok şey şu an has-, hatalı gibi geldi bana, bilmiyorum. Yarın tekrardan on dört sıfırda görüşmek üzere. Ya o kadar çok video çektim ki sesim kısıldı. Hoşçakalın. Bay bay.